Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ekonomi Patronu'ndasınız. Bugün yeni bir halka arz onaylandı S P K tarafından ve bütün detayları çıktı. Biz bu halka arzı hep birlikte inceleyeceğiz. Hem yatırımcı sunumuna bakacağız hem de e, bu halka arzı en detaylı şekilde size anlatacağız. Tabii ki yasal uyarımızı öncesinden gösteriyoruz ve videomuza giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu halka arz I C Enterra halka arzı yenilenebilir enerjide dev bir adım demiş. Çünkü e, biraz büyük bir sermaye. I C Enterra halka arz onaylanmış oldu. Yenilenebilir enerji alanında özellikle burada dönüşümü de temsil ediyor. E, ne kadar lot satıldı, işte fonların kullanımı, dağıtım stratejisi vesaire, bununla ilgili detayları burada görüyoruz. En kısa sürede de e, gelecek zaten. Evet, I C Enterra halka arzı böylece başlıyoruz. Hemen başlayalım kendi e, şeyimizden, stratejimizden ve ondan sonra da e, yatırımcı sunumundan falan da biraz bahsedeceğiz. Dağıtım şekli bireysel eşit dağıtım. Talep tarihi yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört. Ödeme şekli nakit veya teminat. Halka arz fiyatı on T L. Dağıtılacak miktar üç yüz altmış dokuz milyon beş yüz altmış beş bin yedi yüz on yedi bin lot. Fiyat istikrarı planlanmamaktadır. Şey pardon planlanmaktadır. Arz büyüklüğü ise üç milyar altı yüz doksan beş milyon altı yüz elli yedi bin. Yani büyük bir halka arz. Aynı Mogan Enerji gibi, e, aynı hemen hemen yakın. Onun da böyle büyük bir arz büyüklüğü vardı. Katılma uygunluğu maalesef katılma uygun değil. E, hisse kodu ise Entra. Enterra diye biliyoruz. Tahsilat oranları tabi bu bireysel eşit olduğu için arkadaşlar nereden katılacaksınız? Halka arz kısmından katılacaksınız. Halka arz kısmında Entra koduyla e, arza katılabilirsiniz. Tahsilat oranları da yine aynı Mogan gibi yüzde yetmiş beş yurt içi bireysel, yani iki yüz yetmiş yedi milyon yüz yetmiş dört bin iki yüz seksen sekiz lot küçük yatırımcıya, yüzde yirmi beş de yurt içi kurumsala, yani doksan iki milyon üç yüz doksan bir bin dört yüz yirmi dokuz lot. Kaç lot düşer? iki milyon kişi başvurursa yüz otuz dokuz lot bin üç yüz doksan, iki milyon iki yüz elli bin kişiye yüz yirmi üç lot bin iki yüz otuz, iki buçuk milyon kişiye yüz on bir bin yüz on, iki bin yedi yüz elli kişiye yüz bir bin on T L, üç milyon yatırımcıya doksan üç lot dokuz yüz otuz T L, üç milyon yedi yüz elli bin yatırımcıya yetmiş dokuz yedi yüz doksan, dört milyon başvuruya da yetmiş lot yedi yüz T L. Yani iki milyonun altında yine bir başvuru olmaz. Çünkü halka arzlara talep var ve halka arzlar ne kadar büyük olsa da tavan tavan gitmeye devam ediyor. Yani burada bir iki buçuk milyon civarı bir kişi katılır diye düşünmekteyim. O yüzden buraya hani nedir? Hadi çok garanti olsun diyorsanız e, yüz kırk lot girin. Yani yüz otuz dokuz yüz kırk lot girin. Çok garanti olsun diyorsanız. Yani bin dört yüz T L para yatırmanız yeterli bence. Bu halka arza girmeye isteyenler için diyorum bunu.
Hangi banka ve kurumlar var? Bankalar ve kurumlara ayırdık. Şu bankalar var: Yapı Kredi, Garanti, Akbank, Ziraat, Vakıfbank, İş, T E B, Q N B, Halkbank, Kuveyt Türk, Denizbank, I N G, Fiba Banka, Odabank, Albaraka. Yani çoğu zaman takipçilerimiz e, çoğu banka katılamadığı için halka arzlara katılamadığını söylüyordu ama burada gerçekten çok geniş bir banka listesi var. O yüzden şanslısınız bence. Bu bankaları zaten muhakkak kullanıyorsunuzdur. Türkiye'nin en büyük bankaları. O yüzden şanslısınız. Yani buradaki halka arz kısımlarına bu arza katılabilirsiniz. Kurumlara bakalım, aracı kurumlara. Midas, Info, Osmanlı, Marbaş, A bir, Ünlü, Şeker, Oyak, Gedik, Alba, Ahlatçı, Filip, Tera, Ata ve İntegral Yatırım katılıyor buna. Evet, devam ediyoruz. Şirketi tanıyalım. Neden halka arz ediliyor? yüzde kırk yenilenebilir enerji santrali yatırımları, yüzde yirmi depolamalı rüzgar enerjisi ve güneş enerjisi santrali yatırımları, yüzde yirmi beş Erzin güneş enerjisi santrali projesi, yüzde on beş Bağıştaş G E S projesi finansmanında arz geliri kullanacak. Yani böyle büyük, böyle borçları olan bir şirketin gelen paranın tamamını yatırımda kullanması güzel. Yani gerçekten güzel. Olumlu buluyorum ben bunu. Çünkü gerçekten şirketin borçları var ve e, böyle büyük borçları olan şirketlerin genelde e, parayı, yani arzdan gelen parayla borçlarını kapattığını görüyoruz. Ama şirket burada bundan ziyade bu paraları yatırımda kullanıyor. Yani demek ki şöyle düşünüyor. Şöyle bir projeksiyonu var diye düşündüm kendi içinde. Bu şirket yatırımlarda bu parayı kullanıyorsa e, buradan gelen nakit akışlarıyla, buradan gelen gelirlerle demek ki bu borçları ödeyebileceğine inanıyor. Buna güveniyor ve böylece bunları finanse ediyor. Yani bu paraları, arz gelirlerini yatırım finans, tamamını yatırım finansmanında kullanması burada güçlü bir nakit akışı oluşturacağına ve bu nakit akışıyla bu borçları ödeyeceğine dair bir fikir veriyor. Tabii bu benim fikrim arkadaşlar. Kesinlikle bir taahhüt değildir. Sakın yanlış anlamayın. Kesinlikle şirketin bu yönde bir açıklaması falan da yok. Sadece ben buradan bunu çıkardım. Yani bunun tam tersi de olabilir. Sakın yani böyle e, kesin bir taahhüt gibi veya kesin bir şeymiş gibi düşünmeyin. Bu benim buradan çıkardığım sadece bir fikir. Hukuksal sorunlar, çeşitli davaları var. Kredi, teminat, ipotek, çeşitli teminat, rehin ve kefaletleri var e haliyle, yani bu borçlardan dolayı. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da. Şirket kuruluş tarihi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulmuş. Şirket ne iş yapmaktadır? Çeşitli enerji kaynaklarına elektrik üretimi ve dağıtımı yapıyor. Genelde yenilenebilir enerji e, üretimi, dağıtımı. Şirketin avantajları vazgeçilmez elektrik ihtiyacı, değerlenen yatırımları, artan talepler, elektrik vazgeçilmez. Alım garantili elektrik satışı işte YEK'ten vesaire. Yeni yatırımları ki daha da yatırımları artacak. Kapasite artışları ki bunlar daha da artacak. Amaçları bu zaten. Şirketin dezavantajları aşırı rekabet. E tabi pek çok elektrik şirketi var bu alanda. Değişen koşullar, yüksek borçlar, E, arızalar, tabi arızalar böyle şey olabiliyor. Ham madde problemleri, kredi riskleri, sözleşme sorunları, nakit problemleri, iklim değişimi, özellikle e, bu e, yani derelerden şundan bundan özellikle H E S'ten e, dağıtım yapanlar, yani hidroelektrik santrallerinden elektrik üreten şirketler için iklim değişimleri çok önemli, çok kırılgan ki bunu zaten bilançoda da görüyoruz. Ha burada saydığımız dezavantajlar aslında sadece bu şirkete özgü değil. Bu alanda elektrik üretip dağıtım yapan bütün şirketlere özgü dezavantajlar zaten. Temettü politikası yok. Bilanço kısa vadeli borçlara baktığımızda arkadaşlar iki bin yirmi birde iki milyar kısa vadeli borç var. iki milyar iki yüz yetmiş, iki milyar iki yüz altmış yedi milyona gelmiş bu. yüz on altı milyon var, bunu kapatmışlar. Ticari borçlar iki yüz yirmi dokuz milyon civarında. Diğer kısa vadeli borçlar otuz iki altmış bir milyon olmuş. Yani kısa vadeli borçları üç milyarmış iki bin yirmi birde, iki bin yirmi üçte de üç milyar üç yüz elli sekiz milyon kısa vadeli borcu var. Uzun vadeli borçları on bir milyarmış, inanılmaz derecede devasa berbat borçları varmış iki bin yirmi birde. Ama şirket bunu on bir nokta üç milyardan yedi nokta dokuz milyara indirmiş. otuz bir Aralık iki bin yirmi üçte de son çeyrek bilançosu, artık gelen son çeyrek bilançosuyla da altı nokta yedi milyara indirmiş. Bu gerçekten güzel. Bu gerçekten güzel. Böyle devasa borçları altı milyara indirmesi iyi. İnşallah daha da indirir ve bu borçları bir an önce bitirir, bitirir. Çünkü böyle devasa borçlar gerçekten şirketler için zorlayıcı oluyor. Ama şunu da söyleyelim. E, yatırım yapmak istediğiniz zaman yani kredileri, kredi, yani kredi maliyeti her geçen gün artıyor. Biliyorsunuz ki faizler yüzde ellilere geldi. Yani artık yüzde ellilerden e, para alıp borçlanıp yatırım yapmak gerçekten yürek ister. Gerçekten cesaret ister. Yani bu kadar kredi maliyetinin yükseldiği, finansal borçların şirketlerin belini kırdığı dönemlerde geçmişten çok düşük kredilerle e, borçlar, borçlanma yapıp bunu yatırımlarda kullanmak ve zamanla bunları da azaltmak güzel bir strateji. Yani bu gerçekten güzel. Ha adamlar gitmiş iki bin yirmi birde çok düşük kredilerle borç almış. Evet çok büyük ama bu borçları iki bin yirmi ikide yedi milyara indirmiş. iki bin yirmi üçte altı milyara indirmiş. Şimdi yatırım yapmak istese bu şirketler inanılmaz bir yükle yani bu yatırımları gerçekleştirebilir mi? Şüpheli. Yani bugün o e, G E S, R E S, H E S olsun üç alandaki de yatırımları yapmak gerçekten çok zor. Yani iki bin yirmi birde, yirmide, yirmi birde neyse eskiden e, bu düşük kredi maliyetiyle bu yatırımları yapmaları güzel. Şimdi bu borçları kapatmaları da çok güzel. Yani dediğim gibi şirketin böyle bir projeksiyonu var demek ki. Yani yatırıma yönlendiriyor bütün parayı. E, zaten bedava sıfır maliyetle yapacak bizden arzdan aldığı parayla. Sonra bunlardan nakit akışları sağlanacak. E, duran varlıkları artacak. Bunlarla gelirler artacak. Bunlarla gelen paralarla da hem kısa hem de uzun vadeli borçları kapatıp yavaş yavaş azaltacağıyla alakalı demek ki planları, projeksiyonları var. Mantıksız mı? Hayır, mantıksız değil. Gayet de mantıklı. Uzun vadeli borçları dediğimiz gibi on üç milyardan yedi milyara indirmişler zaten.
Öz kaynaklarına bakalım. Öz kaynakları zarardaymış iki bin yirmi birde, bakın şirket burada kendi düzeltmiş. yirmi ikide on iki nokta altı milyar öz kaynağı gelmiş. Ödenmiş sermayesi bir milyarmış, yani on iki lira defter değeri olmuş. Sonra iki bin yirmi üçte on altı milyar, on altı nokta dokuz milyar öz kaynağa erişmiş. Öz kaynaklarını arttırmaya devam ediyor. Ve ödenmiş sermayesi de bir nokta altı milyar olmuş. bir nokta altı milyar çıkarmış. Yine burada yedi sekiz lira bir defter değeri var. E, toplam kaynakları yirmi sekiz milyar. Gelelim buraya nakite. Nakit, e, kısmı çok zayıfmış. iki bin yirmi ikide yüz yetmiş beş milyon, iki bin yirmi üçte de iki yüz yedi milyon. Yavaş yavaş nakit kasını da güçlendirmeye başlamış. Dönem varlıklar doksan yedi milyon, dokuz yüz yirmi sekiz milyon, en son beş yüz üç milyon. Yani dönem varlık açısından çok cılız bir şirket. Çok zayıf. E, böyle enerji şirketleri görüyoruz gerçekten. Yani bundan önceki şirketlerde borsamıza açıp baktığımızda dönem varlıkları çok zayıf olduğunu, fakat duran varlıklarının çok güçlü olduğunu görüyoruz. Ha, zamanla ne olur? Tabii bu duran varlıklar, yani bu nakit üreten, gelir üreten varlıkları, G E S, R E S ve H E S santralleri nakit ürettikçe yeni dönem varlıkları güçlendirebilir. Bu mümkün. Tabii ki borçların da azalmasıyla şartıyla. Duran varlıklar on altı milyar, iki bin yirmi ikide yirmi yedi milyar olmuş, iki bin yirmi üçte yirmi yedi milyar. yirmi yedi milyar gibi devasa duran varlıklara sahip bir şirketten bahsediyoruz. Tabii bu yirmi yedi milyarlık e, duran varlıklar uzun vadeli borçları kolaylıkla zaten ödeyebiliyor. Kısa vadeli borçları da, yani bütün borçları çok kolaylıkla ödeyebileceği e, görülüyor burada. Sadece dediğim gibi dönem varlıklar ve nakit kısmı çok cılız, çok zayıf. Yani buraların gelişmesi lazım. Karlılıkların artmasıyla beraber, borçların azalmasıyla beraber bu nakit ve dönem varlıklar artarsa tabii belirli şartlar var. O zaman iyi olabilir. Ee, ama pasifleriyle baktığımızda şirket pasifleriyle yirmi yedi milyar duran varlıklarıyla e, bir değere sahip olduğu görülüyor. Gelir tablosu hasılat bir nokta altı milyar. Şimdi gelir tablosuna bakalım. bir nokta altı milyar hasılat elde etmiş. iki bin yirmi ikide üç nokta bir milyar gibi harika bir hasılat elde etmiş. Fakat bu hasılat otuz bir Aralık iki bin yirmi üçte iki nokta sekiz milyara düşmüş. Bunun da sebebi dediğim gibi hem borçluluk hem de aslında borçluktan ziyade işte hidroelektrik santraller, iklim değişiklikleri, yani buradaki iklim değişiklikleri sizi etkiliyor. Yağmurlar azaldığında, şu bu olduğuna gelirler düşebiliyor. Brüt kar yedi yüz milyondan iki nokta bir milyara çıkmış. iki bin yirmi üçte ise maalesef bir nokta iki milyar. Tabi satışların maliyeti de artmış, düşmüş. Ee, esas faaliyet karı iki milyar harikaymış iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi üçte bir nokta bir milyarlık bir esas faaliyet karı var. Tabi finansal giderler çok çok yüksek. beş nokta yedi milyar giderlerden bahsediliyor. Parasal kazançlar dört nokta sekiz milyar. Ondan önce altı milyar. Ee, böylece sekiz yüz otuz milyon sürdürülen faaliyet vergi öncesi karı çıkıyor. Dönem vergi gideri şu bu çıkardığında net dönem karı bir milyar iki yüz seksen dört milyon. Ondan önce üç nokta iki milyar. Yani iki bin yirmi iki muhteşem geçmiş ama iki bin yirmi üç biraz karların düştüğü bir dönem olmuş. Fiyat tespit raporuna baktığımızda e, burada indirgenmiş nakit akışı kullanılıyor. yüzde elli, yüzde yirmi beş yurt içi çarpan, yüzde yirmi beş yurt dışı çarpan dokuz yüz otuz üç milyon.
E, ve diğer santrallerin değerlerini toplamışlar. bir nokta altı milyar. E, burada dolar olarak kırk üç sent on üç nokta üç lira belirlemişler. Enterra'nın öz sermaye değeri on sekiz milyar çıkmış. Erzin G E S'i de koymuşlar. Daha bitmemiş sanırım. I C Enterra'nın öz sermaye değeri yirmi bir milyar. Burada yüzde yirmi beş iskonto uygulandığı söyleniyor. Yani on üç lira otuz üç kuruş olması gerek lazım. Ama on T L olduğu söylenmiş. Tabii ki e, sermayesi büyük. E, tahtası da büyük şirketlerden biri. Her zaman söylüyorum, e, böyle yani güçlü duran varlıkları şu bu olan şirketlerin kesinlikle küçük sermayesi olması tercihimdir ama e, tabii ki bu bize bırakılmış bir şey değil. Kurumsal yatırımcı sunumuna baktığımız zaman burada halka arz gelirini gördüğümüz gibi işte Bağıştaş, Erzin, depolama R E S ve G E S ve yenilenebilir enerji santral yatırımlarında kullanacaklar. Hızlı hızlı geçeceğim. E, kurulu güç üç yüz seksen, e, üç yüz dört yüz megawatt kurulu gücü var. dokuz H E S'i var. bin yüz doksan beş gigawatt elektrik üretimi var. iki bin yirmi üçte bir iki yıl yekten süresi var. Adamların amacı e, daha da yükseltmek bunu. yüzde yetmiş dokuz FAVÖK marjı var iki bin yirmi üçte. Y B B O yüzde yirmi dokuz büyümesi var. iki nokta sekiz milyar net satış yapmış iki bin yirmi üçte. I C İçtaş enerji yatırımları yüzde doksan ve yüzde sekizi de I C İçtaş İnşaat. İşte bu e, bazı köprülerin, büyük köprülerin yapı, yapan, e, karayollarını yapan I C İçtaş e, İnşaat şirketine sahip. Evet, burada da Türkiye'deki dağlı işte, e, hidroelektrik santrali, genelde hidroelektrik santralleri var. İşte dedim ya, iklim değişikliklerinden dolayı zaten bu karlılık düşmüş. Tokat'ta, Erzincan'da, Trabzon'da, Giresun'da, Mersin'de, Trabzon'da elektrik üretimi işte düşmüş bin iki yüz yetmiş birden bin yüz doksan beşe. Elektrik satış geliri üç nokta ikiden iki nokta dokuza düşmüş. Kapasite yüzde otuz yediden otuz beşe düşmüş. Dedim ya, H E S'lerde rüzgar enerjisi sizi etkiliyor. İşte bu da yatırım unsurları, enerji ihtiyacı, yeni enerji destekleri, hibrit depolama, e, yatırımları, portföy ve çeşitlilik, enerji, sinerji, karbon politikası, finansal yapı, işte satışları, FAVÖK'ü, finansal borçları ve yekten üretimi, yine, e, holdingler nereden nereye, işte yaptığı yatırımlar, işte yavaş yavaş büyümelerinden falan bahsediyor. E, I C H'ler ve enerjilerle alakalı bağlılıklar, holdingler, işte inşaat, enerji, turizm, sanayi, I C Holding'e bağlı zaten bu. E, bu da işte, e, kurulu güçleri var. Elektrik dağıtım ve perakende işleri de yapıyor Trakya bölgesinde aynı zamanda. Burada, e, hem enerji şirketlerinin, e, deposunu, yani kurulu gücü dokuz yüz otuz beş megawatt olduğunu ve daha da arttırmaya çalıştığını görüyorsunuz. E, bu da, e, çalışan yıl sayısı gerçekleşen üretimler, işte üretimler değişiyor sürekli. E, H E S, şu, e, hidroelektrik santrallerini görüyoruz. Devam eden yatırımları var. Mesela Y K G E S yüz otuz beş megawatt, hibrit G E S altmış bir megawatt, depolama dört yüz seksen beş megawatt, e, santralleri var. Önümüzdeki dönemde toplam altı yüz seksen bir megawatt büyüklüğünde kurulu güç artışı hedefi bulunuyor. Bu güzel işte. Yani bin megawattı geçecek bir, e, santraller bütünü olmaya çalışıyor. Türkiye'nin elektrik ihtiyaçlarından bahsetmiş. Yeni bir enerji desteklerinden bahsetmişler. Santrallerden ön lisans başvurularından bahsetmişler. Depolamaları, bunlar devam ediyor. altı yüz seksen beş megawatt daha arttıracaklarmış. Santrallerin konumlarından bahsetmişler.
İşte holdinglerden bahsetmiş. Karbon piyasası, FAVÖK artışları, net finansal borçlar, dalgalı bir büyüme var. Satışlarından, finansal borçluklarından, FAVÖK'lerinden, büyüme oranlarından, e, satışlardan dolar açısından e, bahsetmişler. Üretim, dağıtım, iletim ve perakende satış var. Türkiye'deki elektrik piyasası, artış, talepler, yektem kapasiteleri, bunların hepsinden bahsetmişler. Güzel bir şey yapmışlar. E, burada da hedefler var. Kurulu güçle her anlamda artacağı söyleniyor. Bundan da pay alacağı söyleniyor falan filan. E, diğer Y K projeleri, işte rüzgar, güneş, H E S falan filan. Burada da iklim değişikliklerinin kat şeyleri, etkileri, üretim gelir dağıtımları falan filan. iki bin üçte çeyrek bazlı kapasite kullanımları, e, işte H E S'lerin yavaş yavaş kapasitelerinin arttığından falan bahsetmişler. Bazıları da düşmüş. Dediğimiz gibi dalgalı işte Niksar, Baştaş, Kadıncık ve Yukarı GES, bunlar şirkete ait H E S santralleri. Teşvikler, sübvansiyonlar var. Bilançolardan bahsetmiş. Evet, bu kadar yeterli. Yani büyük bir halka arz, kısacası özetle gelişmekte ve büyümekte olan bir halka arz. Aynı Mogan'a benzetiyorum bunu da. O da büyük bir halka arzdı. E, Mogan gibi bu da tavan tavan gidecektir diye düşünüyorum. Sonuçta ta, e, sonuçta talep var. E, yani bu, bu halka arza katılacak mıyım? Evet, Mogan'a nasıl katıldıysam bu halka arza da katılacağım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.